Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Yağmur Tanrisevsin Atatürk Kültür Merkezi'nin tarihine ismini yazdırdı. Marmara Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünün mezunu olan oyuncu Yağmur Tanrısevsin'in 29 Ekim 2021 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yeniden açılan Atatürk Kültür Merkezi'nin bazı seramikleri yapıldığı öğrenildi. 8 ay çalıştı, 20 bin seramik kullandı. Yağmur Tanrısevsin'in 29 Ekim 2021 tarihinde açılan yeni Atatürk Kültür Merkezi'ndeki bazı seramikler yaptığı ortaya. Marmara Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünden mezun olan ünlü oyuncunun projede İmeç Sanat Galerisi kurucusu Mine Gürsel'le çalıştığı öğrenildi. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edip kanala abone olmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.